Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Şöyle kameramı açayım. Hemen gel. Lanet olsun ya. Neyse şunu kapatayım ben.
Yolladım. Dedim ki mən verirəm Gmail Xıyaros 85. Bir də @ işarəti Gmail.
Birini aldım. Video çekiyorum. Video çekiyorum ha. Bir saniye sabır. Hop şöyle kaçtım. Hop. Öldürdüm.
Ay yazıyor. Yazıyor buraya Xıyaros.
De ki sen mal mısın evladım? Yaz. Yaz ki ben şaka için öyle dedim. Veriyorum veriyorum de ki şaka için öyle. Şu bombaya kaçtı lan. Oo. Oo. Şöyle. Hayır. Lan ölmüş. Galiba
Yok hayır yazıyor bunu.
arkadaşlar bir tane hareket deneme da lanet olsun ya, öldüm.
Birini 950 taş.
Değil yani. Otomatik basıyorum abi. Otomatik de tutmuyor.
Lan net olsun ya. Biraz da şu M24 ile vuruşları arkadaşlar yapmaya çalışıyorum.
Bu da yazmış ki mal 80.
Of. Tam kafasına lan. Lanet. Wow. Ne yapıyorum ya ben?
Sil hesapları piç.
Şöyle bomba fırlattım. Arkadaşlar bombayla da adam öldürüyorum. Onu da başarıyoruz.
Anahtar.
Bombayla falan adamları arkadaşlar 2-3 bir maç girmiştim. Bombayla iki adam öldürdüm çıktım ya. Görevim de var zaten. Arenada 20 maç tamamla 30. kademeye geliyorum bu PUBG'de. İlk yanında patlamadı ha. Ben geldim. Lan ne oluyor lan? Bu da Kar 98'li. Anlaşılan Kar 90, bu da Kar 98'li galiba lan. Evet, Kar'la oynuyorlar. Rakipte iki kişi. Allah. Oo. Adamlar M4 ile falan oynuyorlar. Ben de bununla oynadığım için arkadaşlar ben çabuk ölebiliyorum. Adam mesela şurada M249'u almış. Şöyle birini de aldım. Lan çok iyiyim ha. Ben geldim ama. Oha. Lanet. Lan. Herife bak ya. Hadi 35 biz ilk olalım. Hadi lan. Evet.
Lan bu da M24 ile AVM neymiş lan? Lan ben o AVM. Lan AVM'nin tam mermilerini bitirecektim ha. Zaten bitmiştir o artık.
Artık sana Bu arada sana da alacağım kanka.
Hadi lan.
33'lü bir tane. Tamam.
Aa,
12.
M24 ile bu da. M24 ile bu da. İşte victory. 10 kill aldım ya M24 ile. Dördüncü olsam da 10 kill aldım.
Sağ ol Besir siyah sancı.
Lan biz 3 kişi kalmış. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz. Bye.